Yavuz komutanım bu sefer ağır konuştu Derya'ya.
Bu kız bu işin peşini bırakmayacak.
Bırakmasın, biz işimizi yapacağız.
Sami ile ilgili bir şey olduğuna emin misin?
Bunlar Linda ile ekip. Eğer bir şey planlıyorlarsa Sami biliyordur.
Adamı canlı alacaksanız olur.
O konuda söz veremem. O anki atmosfere bağlı.
Sami de takipte, dikkatli olun. Atmosfer bozulursa arkanızı mutlaka temizleyin.
O iş bende usta.
Hadi kopuk.
Usta komutanım bugün biraz fenalaştı. Sen bir şey biliyor musun?
Nasıl fenalaştı?
Böyle bir baş dönmesi falan. Bir de benzi attı ya.
Allah Allah.
Kopuk hadi sene.
Geldim komutanım.
Hadi sen git. Ben sonra sorarım ne olduğunu. Kazanız mübarek olsun.
Adam fabrikaya gelmiş abi.
Önce şu arabayı bir yıkatalım. Kirlenmiştir.
Anlaşıldı abi, hallediyorum.
Sür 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 sür.
Allah kahretsin, bu o değil, başka biri. Kesin araç değiştirdi.
Takip eden başka araç yok değil mi?
Yok abi, atlattık.
Devam edin o zaman çabuk.
Takip eden yok komutanım. Etraf temiz.
O zaman Sami yok. Peşine gittiler. Mekan boş mu?
İki kişi adamı var.
Girelim. Sami dışında kimseyi öldürmek yok.
Sakat bırakabiliyor muyuz?
O serbest. Hadi tak maskeni. 3'e kadar sayacağım. Bana Sami'nin yerini söyleyeceksin.
Bilmiyorum.
3.
Dur, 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 dur. Fabrikada. Beykoz'daki eski kibrit fabrikasında.
Ne yapıyor orada? Kimle buluştu?
Bilmiyorum abi. Ne olur öldürmeyin.
Hadi.
Gel. Kopuk, şunu bağla. Gel bakalım.
Etrafa dağılın. Arka tarafa bakın. Arkaya arkaya. Arkadaşlar siz de arka tarafa. İyice arayın.
Kopuk sen dışarıda bekle. Gelen giden olmasın.
Tamam komutanım.
Sami? Hadi anlat bakayım ne halt arıyorsun?
Ne anlatacağım?
Bak bakalım burada ne varmış. Kokla.
Yavuz ne yapıyorsun?
Sen anlat anlat, dinliyorum ben seni. Sen bana bak.
Yavuz ne yapıyorsun sen ya?
Anlat. Dinliyorum.
Bunlar nereden çıktı şimdi ya?
Bir saldırı olacak. Canlı bomba mı? Nerede? Ne zaman?
Sana söylemem.
Diri diri yanmayı mı tercih ederim diyorsun yani?
Yapamazsın. Yaptığın anda Derya seni içeri alır. Ne yapıyorsun sen ya?
Öbür tarafta yanmaya buradan başlaman ne kadar ironik değil mi? Ha?
İkimiz de yapamayacağını biliyoruz.
Benim kaybedecek hiçbir şeyim yok Sami. Eğer o bombayı bana söylemezsen ve patlarsa seni burada yakacağım. Gerçi söylersen de yakacağım. Seni ne olursa olsun yakacağım Sami.
Yavuz ne yapıyorsun sen ya?
Komutanım polisler geldi. İçeri girmek için hazırlık yapıyorlar.
Oyala onları.
Nasıl oyalayayım?
Ne bileyim bir şey yap, oyala.
Artık çok geç Yavuz. Hiçbir şey yapamazsın.
Yanlış düşünüyorsun. E sen benim şimdi ismimi verirsin. Seni öldürmek zorundayım artık. Ne olursa olsun seni öldüreceğim Sami.
Yavuz saçmalama.
Vaktin daralıyor.
Adını vermem. Yemin ediyorum adını vermem.
Bir siz eksiktiniz.
İçeride kimse var mı?
Sayın savcım, giriş için sizi bekliyoruz.
Tamam.
Allah'ım sen beni affet. Polisimizi, askerimizi silah doğrultmaktan koru beni.
Dikkat edin. Destek ekip çağırın.
Destek ekip de gelecekse imkanı yok.
Çabuk çabuk çabuk.
Bizi canlı çıkarmazlar buradan.
Saldırı nereye olacak?
Nereye olacak biliyor musun? Sizin karargaha.
Kim yapacak?
Söyle ulan kim yapacak? Senin arkadaşın. Karabatak.
Ne diyorsun lan sen?
Dragan. Dragan onun kafayı silmiş. Cillop gibi yapmış.
Usta hemen uyaralım usta. Karabatak patlatacak orayı.
Tamam Yavuz, tamam. Halledeceğim. Hemen.
Komutanım geliyorlar. Derya ile Eylem de burada.
Sen çık.
Nereye?
Çık, geleceğim ben.
Sen?
Geleceğim, git.
Sizin yüzünüzden her gün onlarca eve, onlarca ocağa, onlarca ananın kalbine ateş düştü. Acı çektiler. Yürekler yandı. Şehit olmasına sebep olduğun her bir Mehmetçiğin acısı şimdi sana burada ateş olacak Sami.
Yavuz. Yavuz sakın yapma. Yavuz yapma. Sakın. Öldürme beni Yavuz.
Çok geç Sami. Sen burada yanacaksın, kül olacaksın. Biz her seferinde küllerimizden doğacağız. Bir kere daha, sonra bir kere daha. Senin o yanındaki işbirlikçilerini de yanına göndereceğim. Onları öyle bir öldüreceğim ki senin ölümünü kıskanacaklar.
Yavuz.
Elveda Sami.
Yavuz yapma. Yavuz yapma. Hayır. Hayır Yavuz. Hayır. Hayır.
Senin leş kokunu çekemeyeceğim şimdi.
Ne olmuş burada? Biri Sami'nin fişini çekmiş.
Buradan biri kaçıyor.
Dağılalım.
Yavuz. Umarım burada değilsindir. Eğer sensen çık ortaya. Lütfen. Beni kötü bir şey yapmaya zorlama.